Merhaba küçük kız, seni bulamıyorum. Neredesin? Bak sen!
Ne kadar güzel bir arkadaşım arkadaşım eğlensin diye kukla koyuyorum yani. Ben de yeni karakteri satın alayım bari. Ayı kıskanmayın. Bu ne la?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
Aha! Bu nasıl bir karakter la? Bu hangi karakter? Filmde hiç görmedim. Arklar Ömer hayvan gibi mutlu, nedeni bıçak ustası bedava oldu. Kendini acayip kaptırmış. Evet aşkolar, videonun sonuna geldik ve abone olmayanın babaannesine uçan tekme atarım, bay bay. Neden hala izliyorsun?